Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Ülker'in yeni çıkarmış olduğu Ülker Dubai çikolatasını deneyeceğiz. Hemen açacağım. Açıyorum. Oo, çok güzel. Hazır mısın? Biliyorum.
Bir tane bırak bana.
Ay şey oldu. Bekle, devamını da ver.
Evet, tadım testi yapıyoruz arkadaşlar.
Ha, bunda yarısı kaldı. Hazır mısın? Hmm, çok güzel. Ben zaten tadını biliyorum. Bin kez dedim. Hmm.
Güzel olabilir ama yüz yirmi lira etmez.
Eder. Bir doksan lira verseydi, olsaydı keşke. Antep fıstığı, fıstığı ne kadar pahalı sen bilmiyor musun? Bir de sütlü çikolata.
Ya yere git ya.
Arkadaşlar tadı mükemmel. Deneyin.
Arda peçete.
Bye bye arkadaşlar.